Evet.
Abi az daha diyor yanaştırayım mı tarafa?
Üste bağla. Dur abi.
Alo.
Yok. Sağlam bağla buraya.
Sen kesersin orayı.
Tamam bağla abi. Ön sol ayağı bağladık. Danayı bağladık. Şimdi geçir kancaları. Tamam, fazla gerek yok. Değil. O bağladığı noktaları çek abi. Bağladığı noktaları çek. Şimdi bu arka ha, geçir oradan. Dur. Evet, geçir oradan. Ver bana.
Baba kafayı tutan adama dikkat.
Al şuradan. Al şuradan.
Öbürüne de geçiyor.
Tamam. Yine oradan geçir. Üst, hayır oradan değil.
Sana ait olması lazım.
Dur. Dur oğlum. Dur oğlum. İçeriden bak, dıştan. Dıştan.
Çek oğlum o ipi de alttan şey yapmasın ha.
Dışından. Dışından. Ön tarafa doğru. Şuradan. Heh. Gelin abi hemen.
Abi seni altı kaldı.
Gelmez. İste.
Buradan o yana yatırmayacak mı?
Geçin abi o tarafa.
Dur. Al şunu.
Şenol.
Al şunu. Ver bana alttan.
Şenol sağlam biraz o yana doğru götürelim.
Dur. Ver bana alttan. Ver alttan.
Şenol buradan o yana git.
Ver alttan abi. Gel bu tarafa. Ver o de bu tarafa. Geç.
Oğlum.
Bunu mu? Onu da ver. Evet. Geç bu tarafa abi.
Oğlum şuradan alsaydın da o ipi çekmeseydi lan.
İki kişi alsın. Yok baba dur. Bir dakika.
Dur dur dur.
Bir dakika. Şimdi gel.
Birine birine.
Hadi.
Bir dakika bir dakika dur dur dur.
Ya çık oradan Emin. Hayır baba oraya değil. Heh.
Yemin kafayı tutan.
Hadi. Bir.
Hadi ama çek.
2, 3, çek. Bir daha.
Yatırın, yatırın.
Çek. Yatırın. Çek. Çek. Çek.
Lan kafayı.
Yüklen abi arkaya. Gel baba sen bağla önleri.
Bırakmayın.
Gel.
Şurayı tut.
Sık abi şurayı.
Kuyruğundan yok mu?
Sık. Çek abi.
Bir dakika.
Hadi geçmiş olsun.
Sen seni tebrik ederim. Şu Doğan abiye bak. Hiç istifini bozuyor mu? Yok.
Ben olmasam inlerdi.
<laughs> Doğru söylüyor.
Benim sayemde inlerdi.
Ben